Ee, Icardi, Baran Icardi var. Ee, altmış dokuz bin dinlenmiş. beş nokta beş bin like var. Dislike görmüyoruz zaten. Ee, şöyle Baran bizim e, B B L'den biliyorsunuz. Ben de B B L'deydim. Bir alkışlayalım. Ee, dostumuz, arkadaşımız, kardeşim benim. Baran'ı severim. Ee, Baran da beni sever diye düşünüyorum. Ee, TikTok'tan bana Feride ile çektiği bilmem ne TikTok'ları attı. Dedi abi böyle şarkı falan. Bir dinleyelim. E, klibi dinlemedim ama daha önceden müziği dinlemiştim. Yayınlarda falan gördüğüm kadarıyla dinlemiştim. Full şarkıyı dinlemedim. Bir de B B L çekmiş galiba bu klibi. Kim çekmiş klibi? Director Onurcan Erdem. Onurcan Erdem B B L'de çalışıyor muydu ya? B B L'deydi galiba. Çok iyi bu arada. Hay şu ekip ne peki? <laughs> Her şeyi anladım da. Enes Batur. Bu Feride galiba. Zeliha ile Damla.
Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi. Elde bakardı geldi şov vakti. Hatun Van'da bense Icardi. Agalar yanımda kafalar matiz. Çekemeyen kuduruyor bu kadar.
Enes Batur lip sync yapamamış mı? Bana mı öyle geliyor?
Bense Icardi. Agalar yanımda kafalar matiz. Çekemeyen kuduruyor bu kadar basit.
Lip sync, lip sync yok.
Louis V çantada kırk bin nakit. Her daim asıl bebi ayıramam vakit.
Louis V çantada kırk bin nakiti olmayan da konuşmasın bu arada. Harbiden Louis V çantada kırk bin nakitin yoksa bu çete yazma ya.
Sıfırdan zirveye daha yeni başlıyor. Altımda Merso, rotam hiç şaşmıyor. Sıfırdan zirveye daha yeni başlıyor. Altımda Merso, rotam hiç şaşmıyor. Manitamı görenler altın baya taş diyor.
Damla'yla da bu çekimden bir gün önce tanıştım.
Ortamın kolpası yine beni taşlıyor. Bulaşma bana lan vakit. Olamaz kimse rakip. Arabada çalıyor basit. Basit. Ba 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 ba. Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi. Elde bakardı geldi şov vakti. Hatun Van'da
Bir şey söyleyeceğim. Arkaya Merso çekilmiş yani.
bense Icardi. Vaktim dolmaz belimde çaklak.
Bedo bana mı laf ettin?
Kolumda Daytona etmiyor tik tak. Kafam iyi olsun geceleri git yak. Yanımda sarışın diyor baran it ya. Hem dışı hem içi yakıyor beni. Üstü Moschino sanki la Barbie. Dolgun kalçası kıvrak beli. Of bu güzel.
Ne oluyor abi?
Güzelliğe eriyorum harbi. Telefonu duymadım, çıkardı baştan sesli mesajlar. Telefonu aç lan. Aradım, Ebo dedi neredesin aslan. Başladı gelin hadi parti terasta. Başladı parti ve eğlence vakti.
<laughs> Enes Batur. Enes bu ya herkes anladı. Enes Batur sanki böyle şeyden gelmiş gibi. Hani dostum geliriz ya.
Eyvah basıldık memur abi. Elde bakardı geldi şov vakti. Hatun Van'da ben Icardi. Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi. Elde bakardı geldi şov vakti. Hatun Van'da ben Icardi. Ben Icardi. Ben Icardi. Ben Icardi. Ben Icardi.
Bu arada Icardi Galatasaray'a geliyor mu? Yoksa Türkiye'den gitti mi Icardi? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hakikaten biraz e, ciddi konuşmak gerekirse bence piyasa işi olarak iyi yani.
Alper arabada dinlenir. Arabada dinlersin.
Kemal niye mülteci gibi pozlar veriyor? Bu aralar mülteci ya. Ama yani bence piyasada şimdi label'dan, carttan, curttan
Level C beş baba aram aram.
yani ne farkı var onu anlamadım. Yani insanlar niye bu kadar şey yapıyor? Icardi Ankara Gücü'ne geçmiş. Cimer dinledik evet Mami. Simge ile evlenecekmiş Icardi. <laughs> Tuhaf bir dünya olur orası. Çok güzel olmuş, like atacağım. Yani e, Icardi Amedspor'a transfer olmuş. Hangi piyasa sekizinci Mezuniyet Partisi mi? Yani hayır, bence bir şey söyleyeceğim. Piyasada çıkan Label C beş falan yani okey yani bu şimdi şöyle bir şey var. Şimdi her yayıncı atıyorum her influencer'ın böyle bacağından tutan, influencer'lığın bacağından tutan şarkı çıkarıyor falan pişman ama bu çocuğun yani bir zararı yok. Çıkarmış öyle şarkı. Beğenirse yani benlik olmuş mu olmamış ama yani böyle kusacak kadar şey olmamış yani. Yani ne, neden nefret ediliyor onu anlamıyorum yani. Nefret ed- edilmesi neden onu anlamadım.
Autotune icat edildi diye herkes şarkı yapmak zorunda değil M K.
Dostum benim de stüdyo stationlarım yakında geliyor zaten. Ben buldum. Aşağıyla <laughs> birlikte benim auto... Ulan biz autotune kullanmadık da ne oldu? Şöyle ee, güzel olmuş. Ben de ben de yapacağım bir şeyler ya. Birkaç şey bende de geliyor. Ere'ye toksikliyor Ata beşte. Şöyle ben benden de birkaç şey gelecek abi. Yorumlar nasılmış? Ee, yan tarafında Suriye uyruklu yirmi yedi kişilik aile taşınıyordu. Sayenizde bu değerli şarkınızı onlara dinlettikten sonra geri taşan, taşınma kararı aldılar. Tüm mahalleler size dua ediyor. Teşekkürler. Şimdi burada asıl nabız buradan belli olur. Mavili obez kızın instası ne demiş?
Sezon başı yapsan Icardi şarkısı şarkı değiştirirdi. Çok güzel bir eğlence eğlenmeni sağlar. I'm currently crying so hard right now. This is series most beautiful. Şarkı çok güzel demiş. Bizim şarkımızı sen yüksek sesle dinleme, çocukların uyanır. Nice Greek song. Vanda'nın üçte dördünü Holy Fest'ten mi buldun kardeşim? Bu ne A Q? İnsanlar neden saygı duymuyor onu anlamıyorum ya. Onu anlamıyorum. Yani tamam, bu birçoğu troll mrol de ciddi ciddi böyle sinirlenenler de var. Yani neye sinirleniyorsun dostum? Bir sakin ol ya.
Botları silmeyi unutmuşlar.
Ulan ekonomiye bu kadar sinirlenmiyorsun. Bir çocuğun yaptığı şarkıya. Aga tamam, tüm TikTok, YouTube, Twitch çıkarmışsın. Klip olmaz ki böyle. Klip kötü olmuş bence. Şarkıya gelirsek Louis Vuitton çanta diyorsun. Görmedik hiç, altında Merso diyorsun. on altı yaşındasın. <laughs> Hayır, eleştirirsin bak ama yapıcı eleştiri vardır. Şey eleştiri vardır. Yani şimdi ben bu, bu bazıları sinirlenmiş böyle. Diyorum ki yani neyin neyi sinir, yani bu hayatın bu kadar mı sıkıcı ya? Neye sinirleniyorsun, anladın mı? Hayatın senin bu kadar sıkıcı olamaz ya. Bu kadar derdin olmuyor olamaz yani, buna sinirlenecek kadar böyle. Alizade'den iyiydi bu arada. Hakikaten iyiydi bu arada. Ee, beyler otuz birler çekildi mi? Yunanların gururu. Yani mesela Yunan esprisi ölü bir espri. Lan oğlum ne yapıyorsunuz Allah için ya? Onca fenomen toplamışsınız. Ulan onca adamın içinden bir kişi dönüp demedi mi? Aga biz ne yapıyoruz? Auto mudur nedir? Onu basan şarkıcı oluyor. Başımıza durduk yere sinirli başladım güne. Baran kanka silsene videoyu. Hiç yaşanmamış gibi yaparız biz. Mesela bu, <laughs> bu yorumu atacak kadar ne yaşamış olabilirsin ya? Yani bir şarkı lan altı üstü. Yani dinlemezsin geçer. Icardi Türkiye'de kalacağı kesin değil ki Icardi'nin. Düşünsene seni Alizade ile ise. Yani dostum biz de zamanında şarkı yaptık. Biz de piyasaya bir kokladık ucundan. Ben beğendim abi. Ha dinler. Benlik şarkı değil ama ben destekliyorum yani. Yapacaksa yapsın. Bu da bir şey. Çünkü mesela ben oğlum ben burada düşünsene ben böyle bir iş yapıyorum. Büyük bir iş. Klipli mlipli. Bir şarkı çıkartıyorum. Ben bu chat'e yayın açmaya korkarım ki burada dinleyeyim falan diye. Yani o, o şeyi bitirdiniz bende, anladın mı? O özgüven yok yani. Mesela ben bir şey yaptım size, yaptığım bir şeyi göstereceğim falan. Hani ben sizden korkuyorum A Q, anladın mı? Ama şöyle bir şey var. Bir şarkı yapıyorsan dostum, e, aranızda şarkıcı olanlar varsa, müzisyen olanlar varsa dostum, e, şarkıları, şiir yazdığınız sözleri biraz da aynaya bakıp kendinize karşı okuyun.
Sorun biz miyiz, şarkı mı? Benim yapacağım da büyük ihtimal ikisi de. Bu kadar kötü yapacağını sanmam ama dostum sen beni tanımıyorsun falan. <laughs> Yorumla ve dislike atmayı kapatırız, ortaya çıkar. Alperalp parayı nasıl yazdım biliyor musun? Yani hi- hiçbir şey yazmadım ki orada Derya. Böyle mikrofonun karşısına oturdum. Bir dakika, on dakika boyunca bir şeyler söyledim. Sonra bir saat boyunca efektlerle uğraştım. <clears throat> Yok, çocuk en azından bak ne dislike'ı kapatmış ne yorumları kapatmış. Yani hani şey değil. Hani bu ne zaman problem olurdu biliyor musun? Baran deseydi ki ulan Türkçe rap'in M'ye geliyorum ben. Türkçe rap'in anasını bellemeye geliyorum ben. En iyisi benim falan diye bir şey söyleseydi o zaman millet haklı. Kız. Ama yani hani öyle bir şey de yok, anladın mı? Saçma sapan adam ekonomiye sinirlenmiyor. Bir şey sinirlenmiyor. Geliyor buraya sinirleniyor.